Selamünaleyküm arkadaşlar. Uzun zaman oldu dış çekim yapmayalım. Bugün o İskender'i son video değil de bu son videodan bir önceki videoda İskender'i bulduğum yere geldim. Aa, bu taşın altında çıkmıştı. Büyükçe bir taş. Buraya devrilmiş mi yoksa konmuş mu bilmiyorum. İşte şu tam şurada çıkmıştı. Buralara bir tekrar şu kuyu köşeyi bir aracım. Şuralara. Varsa alırız. Yoksa devam ederiz. İyi arkadaşlar. Nasılsınız? Bayağı uzun zaman oldu. Vallahi yer bulmakta güçlük çekiyorum. Artık gittiğim yerlerde de pek bir şey bulamıyorum. Kaç defa video çekmeye geldim. İşte selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün işte şuraya video çekmeye geldim diyorum. Ardından başlıyorum. Yok, sinyal yok. Olsa bile kırık demir bu şey sinyalleri çok çıkıyor. Mesela çapama şu çivilerden çok taktım. Bakın. Mantar çivi. Bunlar başka işe yaramıyor. Anca böyle çapayı sabitlemeye, sağlamlaştırmaya yarıyor. Onlar da gözünü sevdiğim şey demir olduğu için dövme demir. Makine güzel ses veriyor. Toprağın içinde. Toprağın içinde arkadaşlar. Yani topraktan çıktıktan sonra ses vermiyor. Şimdi toprağın içinde nasıl ses veriyor? Değerli ses mi veriyor? Hayır yani bir sol sağ yaptığım zaman bir güzel değer veriyor. Ardından çapraz aldığım yani artı yaptığım zaman kırıyor. Ama bu işte şöyle bir şey var. Yani bilenler bilir. Şüpheli sinyallere bakılır. O yüzden bakıyorum. Genelde dövme demir çiviler çıkıyor arkadaşlar. Yani böyle tam değer vermiyor. Kırıyor. Bir taraftan kırıyor. Kırdığı için acaba diyoruz yani dik mi geldi para yoksa şey alışımlı bir şey mi falan diye bakıyoruz. Genelde dövme demir çivi bu tür şeyler çıkıyor, okuşları falan. Yani yine de bakın siz, belli olmaz. Yani demirlerin yoğun olduğu bir yere değerli bir şey vardır. Demir onu perdeliyordur makinede. Kırık sinyal verir ama siz yine de bakın. Arkadaşlar.
Şöyle bir makineyi, bu arada şeyi bozdum. Pointer'ı bozdum. Artık avuçlamaya devam edeceğiz. Nerede? Ha? Artık şurada kullanıyorum. F2'de. Pointer olduğu zaman F3 yapıyorduk. Pointer'ı şey yapmıyordu yani, frekanslar değişiyor. Pointer'ını bunun frekansı aynı F2. Niye değişmiyor? Allah Allah. İlla bekleyeceğiz mi? Bekleyelim bakalım şeyden atsın benden. Hadi. Takıldı mı ya? Arkadaşlar takıldı. Takıldı. Nasıl böyle bir şey olur ya? Şunu kapalı mesela basılı. Kapandı. Şimdi açalım. Hiç frekans ayarına girmeden. Yine de bakalım frekansına. Arkadaşlar önceden F3 yapıyordum ben bunu. Neden? Çünkü F2 yine pointer'in sinyali aynı. Bunlar çakışıyor. Yani pointer devamlı dı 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 ötüyor. O yüzden bir iş yapamıyorum. Bunu F3 yaptığım zaman attım önünden. Neyse bir toprak ayarı yapalım. Şurada bir şey var mı? Yok. Hemen bir toprak ayarı. Basit arkadaşlar. 83. Tamam, 83 de yeter. Tamam. Anahtarlar öttü. Şöyle bir kıyı köşe araştıralım. Burada tahminen demir var. Taş arası da dar. Şu köşeye doğru. Belki saklama olabilir yani burada. Ya arkadaşlar video kapanmış, kusura bakmayın. Ben de anlamadım niye kapanıp duruyor ya. Ne diyorduk? Saklama olabilir. Aniden bir savaş baskın esnasında. Şimdi şurası kaçış yolu diyorum ben. Buradan böyle aşağıya doğru. Şurada boğaz var. Yani inip çıkılması basit. Başka bir yerden yok yani. Şuralar falan çok sarp.
Belki de 60 gitmişler de olabilir. Ulan sinyal mi geldi? Aha, sinyal geldi. İyi. Hadi bakalım inşallah. Bir tane daha İskender. İskender çıkabilir inşallah. Dur. Şöyle şurayı bir temizleyeyim de. Temizleyelim ama. Bakın çıkmıyor aynı yere. Evet. Aha. Aa, orada yuvarlak bir şey var. Evet. Bakın. Şurada. Yakınlaştır, yakınlaştır, yakınlaştır. Yakınlaştır. Aa, çık arkadaşlar. İskender mi ki ya? Dur alayım ben onu. Nerede o? Hah. Bu ne? Bu ne? Ulan. Haç. Bizans. Demek ki neymiş? Bizans İskender'i yağmalamış. Şunu uzaklaştırın arkadaşlar. Giderlerken de bu %90 düştü. Haç boyunlarından. Bir tane şey düşmüş sikke %90. Ha. Bunlar da bizim nasibimiz. Yuvarlak içinde haç. Tahmini bakır olması lazım. Ya bakır ya da kurşun. Şuraya bakarsanız şu alt şeye kurşuna benziyor. Çünkü şöyle üzerine basılmış gibi şurada. Altı düz bir zemin. Üzerine vurulmuş gibi, para gibi. Darp edilmiş. Vay be, sevindim ya. Neyse, tarih tarihtir. Bizans'ta daha dün yıkılmadı değil mi? Neyse arkadaşlar, bir dahaki sinyalde görüşürüz. Varan bir. Tekrar selamünaleyküm arkadaşlar. Şurada bir sinyal aldım. Neredeydi o? Ha. 76, 65, 76. Çekiyor mu? Çekiyor. Hadi bismillah. Şöyle toprağa indirelim. Düşmüş. Şurada bir şey. Şimdi arada şu bir şey bakmak lazım. Çekiyor mu? Aha. Aha. Hemencik çıktı.
Yani ne kornası çalıyorum be. Şu elimi değiştirin. Çekiyor mu? Çekiyor. <laughs> Basili. Hey yavrum be. Sen çıkmasına şaşardım zaten ya. Ya niye ekran kararıyor? Otomatik ayarım bozuk bunun ya. Ya şöyle bakın, dokunalım ekrana. Basil arkadaşlar. Devam da. Telefon ayarlarına bakayım ben ya. Niye kararıyor bu? Ha, bunun kondisyonu falan güzelmiş ha. Aç cebe. Arkadaşlar bir dahaki sinyalde görüşürüz. Bir telefonun ayarlarına bakayım ben. Selamünaleyküm arkadaşlar tekrar. Şüpheli bir sinyaldi. Yine de kazdım. Delikli bir şey çıktı. Kondisyon sıfır. Şu ortadaki delik orijinal. Şu üzerindeki de benim çapa deliği. <laughs> Katil çapa. Gerçi ne oldu belirsiz bunun ya. Öylesiye bir şey. Bilmiyorum ki. Zaten ötüşünde de ayırıyordu. Yine de kazan dedim. Böyle değişik bir şey çıktı. Dağlar, dağlar, dağlar. Devam dağlara. Arkadaşlar görüşürüz. Tekrar bir sinyalde. Görüşürüz. Arkadaşlar yine değişik bir sinyal. Böyle yaprak tarzında bakır bir obje. Üzeri delik. Ha, ben delmedim. Var mı üzerinde bir resim, yazı? Bakıyorum, yok. Yok. Bu böyle böyle takıyoruz. Ağaç istiyoruz. Güzelmiş. Böyle kalsın burada bu. Yani bunu da kazmayacaktım ya. Değişik bir sinyal verdi. Var mı yok mu? Var, var mı? Var mı oğlum diyorum. Ya belki de olabilir dedi işte makine. Sen yine de bir gaz. Gazlık. Bu çıktı. Neyse. Arkadaşlar ben devam. Görüşürüz tekrar bir sonraki sinyalde. <clears throat> Merhaba arkadaşlar tekrar. Sinyal geldi. Ben kazdım yine. Kazdığıma da pişman oldum. Bakın. Ne çıktı dersiniz?
Evet, gümüş. Gümüş bir toka. Süslü müslü işlemeli. Gümüş bir toka. Ya Allah, bismillah. Ben buraları milyon defa gezmişimdir. Şöyle bir çöper alalım. Şunun deliğini açayım. Dur lan, düşme. Milyon defa gezmişimdir arkadaşlar. Nasip olmadı mı denk gelmiyor. Nasip oldu mu da böyle hemen ayağına çarpıyor. He, bunlar para ediyor mu? Etmiyor. Etmiyor arkadaşlar, etmiyor. Gümüş de olsa etmiyor. Ama yine de güzel. İşçiliğe bakarsanız mükemmel. Kuşburnu, her taraf kuşburnu arkadaşlar burada. Her taraf kuşburnu. Topluyorsunuz mu derseniz hayır. Toplamıyoruz böyle. Salak gibi. Marketlerden kuşburnu çeviriyoruz ama bakın işte. Toplasak toplanır. İşte. Olmasa daha da ararız ama bol. Neyse arkadaşlar, biz işimize geri dönelim. Devam. Bir dahaki sinyalde görüşürüz. Evet arkadaşlar, demir diye kazdım şurayı. Evet, demir çıktı. Ama nasıl bir demir? <laughs> Bakın ya. Minyatür. Şurası deliktir, %90. Şöyle. Çıktı. Minyatür çapa gibi. Sivri çapa gibi. Aynı. Minyatür bizim tek tek çapalar gibi. Ama bir tarafı keskin balta gibi. Böyle güzel bir şey. Güzel bir obje. Demir ama. Demir. Demir diye kazdım. Gerçekten demir çıktı ama. Bakın ya ne güzel. Buna bir sap takayım küçük ben. <laughs> Güzel. Vay be. Demirden mi taksam acaba? Bunu restore edeyim ben. Zımparalama falan. Şöyle güzel bir şey yapayım ben bunu. Vay güzel. Hediyelik bir şey. Güzel. Güzel arkadaşlar. Devam. Hemen abi şurada yatıyormuş. Demir. Ya kim bilir kaç kişi bunu gördü. Demir de kazmadan. Ama bazen de kazın arkadaşlar. Yani böyle acayip güzel, hoş şeyler de çıkabiliyor.
Kayaların arasından devam. Bir dahaki sinyalde görüşürüz arkadaşlar. <clears throat> Evet arkadaşlar, şuraya kazdım yine demir diye. Yarım basili. Yarım kesmişler. O yüzden de kırdı sinyali. Ben demir zannettim. Kazdım. Haçın ucu altta görüyorsunuz. Kırmışlar değil. Ha, kesmişler bunu. Yazık etmişler ya parayı. Hayır, ben de sevmiyorum basili ama kesmeyin ya. Şimdi bunun öbür yarısı da uğraştırır beni. Şöyle taşın kovuğunu koyayım. Hatta üzerine <clears throat> biraz da toprak atam. Ve bu al sana saklama kaya kasa. Evet, kaya kasamız burada. Şimdi dedektörle kontrol ediyoruz kaya kasamızı. Haydi bismillah, kaya kasayı patlatacağım şimdi. Şöyle gidiyorum. Aa, kaya. Şurada yarık var. Oo. Hadi. Bakın işte demin yaptığını yaptım. Halbuki bakır. Evet, kaya kasayı bulduk. Patlatalım mı? Doğrusun ya, ne patlatıyorsun diye, yazık değil mi? Doğal şey. Neyse arkadaşlar, işin şakası. Görüşürüz. Ne diyeyim? Görüşürüz. Evet arkadaşlar. <clears throat> Yılan. Ya yüzü çok soğuk ya. Dur. Uzaklaştıralım biraz. Güneşlenmeye çıkmış. <clears throat> Tahmini boz yörük. Kır yılan. Yavru. Yarım metre anca. Canlı bu ara. Kuyruk kımıldıyor. Bakın. <clears throat> Hey yılan. Ne haber? Sen yörük, ben yörük. Dağlarda geziyoruz. Var mı bir şeyler buralarda? Sana soran yok diyor. Dur. Bende su vardı ya, belki su içecektir. Neyse arkadaşlar. Kapatıyorum. Ben şuna biraz su verin. İçecek mi? Bir dahaki sinyalde görüşürüz. Şimdi arkadaşlar size ince bir ayrıntı göstereceğim. Bakın ilk önce cihazı alayım ben.
Demir ötüyor normalde. Bak. Kırıyor. Kırmaması lazım değil mi? Ama neden kırmaması lazım? Bak. Bir de çapraz tutuyorum. Tıkırtı yok. Böyle biraz tıkırtı var. Ha işte ben de bunu kazdım. Ne var ne yok diye. Elimine toprağa çıkarırken şöyle bir ayrıntı denk geldi arkadaşlar. Bak. Bak. İki tane. İki tane. İki tane sikke olması lazım. Hadi. Neymiş? Basil. Basil. Bu bir. Bak. Para dik olduğu zaman bir taraf görüyor makine. Bir taraf görüyor. Bunlar tam dik değil de yine de yan gelmiş. Bak çıktı. Neymiş? Allah, bunun cinsi belirsiz. %90 bu da basildir. Şurası iyice kanser olmuş. Bu taraf yok. Ne oldu belirsiz ya. %90 basil. Ama bunlar kanser olmuş işte. Yan. Yan dik dik halinde makineyi tutan arkadaşlar. Dik halinde. Sağdan da görüyor, soldan da görüyor. Şimdi dik. Yan geldi, görmedi. Yani bir taraf gördü, bir taraf, ben de şüphelendim, kazdım. Şuraya kazmışlar. Kaç sene önce kim bilir. Toprağını buraya atmışlar. Bakın şöyle. Yamaçta iki tanesi dik vaziyette kalmış. Yani bir işe yarıyor mu? Yaramıyor ama olsun. Dur bakalım, öbür basil de var bir tane daha. Bugün 3 basili. Bir tane haç kolye benzer. Bir tane de gümüş güzel süslemeli tokamız var şimdilik. Ha, bir de balta benzeri bir şey var, demir. Onu ayrıca bir koydum herhalde. Devam. Arkadaşlar ama bayağı bir zamandır buradayım. Belki de giderim. Neyse, biraz daha dolanayım. Bir şey çıkmazsa gideceğim arkadaşlar evime. Gece işi var. Uyumam lazım. Ana, burada da kuş yuvası varmış. Ama içi boş.
Allah'a emanet. Görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar, benim iş bugünlük bitti. Artık eve dönüyorum. Dağlar çetin. Buralardan ineceğiz. Bayağı bir yol yürüyeceğiz. Neyse, yolda gelirken şunu buldum. Cam düştü. Cam bilezik. Şunların hiç sağlam denk gelmedi ya. Ortasına kırmızı çizgi. Güzelmiş. Cam bilezik. Güzelmiş. Arkadaşlar, kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bir dahaki video ne zaman olur? Vallahi bilmiyorum. Şimdi kesin bir tarih söylemek istemiyorum. Söylesem de olmuyor. Bir şeyler bir karışıyor. Şudur budur falan derken. Bugün o iş olmuyor. Neyse, inşallah yakın bir zamanda tekrar bir video çekeriz. Güzel. Böyle güzel bir tek tek videosu. O zaman tekrar görüşürüz arkadaşlar. Şimdilik sağlıcakla kalın. Ve koronadan uzak durun. Sosyal mesafeye dikkat edin. Maskesiz gezmeyin. İyi dezenfektanı evinizde, araçlarınızda bulundurun. Yani ellerinizi bayağı iyi sabunlayın. Böyle ne diyelim. Allah hayırlısını versin ölümünde. Arkadaşlar, kendinize iyi, iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.